Sayın seyirciler, koronavirüs ilk etapta onları vurdu. Yetkililer koruma amaçlı ilk olarak altmış beş yaş ve üzerini sokağa çıkmasına kısıtlama getirdi. Vaka sayıları her pik yaptığında da yine altmış beş yaş ve üstü eve kapandı. Yaklaşık bir yıldan fazla süredir yaşlılarımız zor bir süreçten geçiyor. Onların sorunlarını uzman psikolog Çiğdem Demirsoy hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. Üsküdar Üniversitesi öğretim görevlisi olmanız yanı sıra bir özel hastanede de e, psikoloji hizmetleri genel koordinatörü olduğunuzu görüyorum. Yanlışsam düzeltin lütfen.
Ee, psikoterapi hizmetleri koordinatörüyüm. Yataklı servislerimizdeki terapi hizmetlerini koordine ediyorum.
Yani bu alanın hem eğitimini veriyorsunuz hem de birebir danışanlarınızla da irtibattasınız. Belki de en e, önemli ağızlardan biri sizinki duyacaklarımız. Şimdi bir senedir evdeler, önümüzde de bayram var, bu kapanma süreci de var on yedi günlük. Siz sahada nelerle karşılaşıyorsunuz? Neler söylersiniz yaşı ileri olan vatandaşlarımıza?
E, beyin kullanıldıkça canlı kalan bir organdır e, ve canlı olması için de e, kullanılabilmesi için uyaran gerekiyor. E, büyüklerimiz e, kısıtlamadan en çok etkilenenler oldular. E, uyaran eksikliğine maruz kaldılar çok fazla. E, tabii ki bu hem fiziksel sağlıklarını hem ruhsal e, sağlıklarını olumsuz etkiledi. Zihinsel e, performanslara olumsuz yansımaları oldu. E, uyaran eksikliği e, hızlı bir e, zihinsel e, yıkıma e, yol açtığını görüyoruz. Kaygı bozukluklarının yanı sıra e, bilişsel fonksiyonlarda da e, yavaşlama, gerileme gibi durumlar e, karşımıza çıkıyor.
Peki hocam, işte önümdeki bilgilere baktığımda salgına yakalanma korkusu mesela, bu tabii ki çok doğal bir korku, bir insanın yaşı da ilerlediğinde tabii daha da zor atlatabilme ihtimali, önceki istatistiklere bakıldığında öyleydi ama şimdi biraz daha yaş da geriye gelmiş durumda. Yalnızlık kaygısı, stres, uykusuzluk, tabii uyuyamamak, unutkanlık gibi e, semptomlar önümdeki bilgilerde var. Sizdekiler, ya sahadan edindikleriniz neler?
Tabii. E, korku sağlıklı bir duygudur. E, tehlikeden korkacağız ki e, varlığımızı sürdürebilelim. E, ama kaygı insanı yıpratan bir duygudur. E, yaşlılarımız e, sadece kendileri için değil, e, sevdikleri için de e, kaygılanıyorlar. E, bu da e, dediğiniz gibi uyku bozukluklarına, e, gelecekle ilgili karamsarlık, ümitsizlik gibi e, duygulara, e, depresyona e, yol açabiliyor. E, bu nedenle e, altmış beş yaş altındaki kişilerin de hani bir önceki haberde gördük, e, yaşlılarımızı düşünerek e, dikkat etmemiz gerekiyor ki bu süreyi mümkün olduğu kadar kısaltabilelim. E, hepimize büyük sorumluluklar düşüyor bu içinde bulunduğumuz zor dönemi kısaltmak açısından.
Peki hocam, dediğim gibi önümüz bayram, geleneklerimiz, göreneklerimiz var, beklentileri var tabii ki büyüklerimizin. Dijital olarak bunu gidermeye çalışıyoruz ama onların psikolojisinde bu e, tatmin edecek mi sizce?
E, tabii ki e, yüz yüze iletişimi karşılamayacaktır. E, büyüklerimize onların yanında olduğumuzu hissettirmek, e, bayram e, değil, e, sadece bayramlarda değil, her zaman yanlarında olduğumuzu hissettirebiliyorsak eğer aile içi ilişkilerimizde, e, büyüklerimiz bu süreci aslında gençlere göre çok daha olgunlukla karşıladılar.
Hı hı.
E, pandemi yasaklarına çok daha e, kurallara uydular. E, kendilerinden çok sevdikleri için de kaygılandıkları için e, dikkatli davrandılar mümkün olduğunca. E, o yüzden hani ileri yaşta e, yaşam güçlüklerini e, çok daha olgunlukla karşılayabiliyor e, bireyler. E, onlar gençleri anlayacaklardır. E, onları telefonla ya da görüntülü bir şekilde aramak, hatırlandıklarını hissettirmek. E, tabii toplumsal bilinçle hareket etmemiz gerekiyor. Büyüklerimiz uzakta olabilir bayramda. E, onların kapısını çalıp e, kapıdan da olsa ziyaret edemeyebiliriz ama yakınımızda evladı uzaklarda olan başka yaşlılar olabilir.
Evet.
E, onların kapısını çalarak e, onları e, uyaran eksikliğinden mahrum bırakıp yalnızlık duygusundan kurtarmamız mümkün.
Komşu komşunun külüne muhtaç durumu sanırım bu sefer biraz geçerli, uzaktan da olsa bir etkileşime girmek gerekebilir.
Evet, toplumsal dayanışmayla aşabiliriz.
Ee, sosyal mesafeyi koruyarak. Peki hocam, geçtiğimiz dönemde uygulamalarda toplu kapama yapıldığında büyüklerimize e, sokağa çıkabilmek için belli saat aralıkları verilmişti. Psikolojik olarak hareket etmeleri, dışarı çıkmaları bir fayda sağlıyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Kendilerine ayrılan sürede mutlaka açık havada kısa yürüyüşler yapmalarını, fiziksel durumları el verdikçe e, mümkün olduğu kadar gün ışığından faydalanmalarını, e, ev içi yaşamlarında da kendilerini aktif kılmaları, e, izole olmuş, kısıtlanmış duygusundan uzak e, kalmak için e, mümkün olduğunca ev içi aktiviteler, e, fiziksel durumları el verdiğince sorumlulukları almak, e, aile üyeleriyle e, Çocuklarla, torunlarla ilişkiler, e, onlarla oyun oynamak, e, hoşça zaman aktiviteleri, e, bir takım hobiler edinmek, bunun e, hiçbir zaman yaşı yoktur. E, mümkünse toprakla teması varsa e, bahçe işleri ya da e, apartmanda oturuluyorsa saksıda çiçek yetiştirmek. Bunlar hayatla bağını e, hissettirecek aktivitelerdir. E, İnsan başkalarıyla birlikte iken de kendini yalnız hissedebilir. Ee, sadece e, insanlarla ilişkide olmak değil, hayatla bağını hissetmek önemli.
Evet.
Ee, kendine bir takım yaşam amaçları, hedefler belirlemek de yalnızlık duygusundan, umutsuzluk e, duygusundan koruyucu olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz Çiğdem Demirsoy Hocam katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.